Herkese merhaba, Tatlıcı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Bugün karışık turşu yapacağız. Kornişon, acur, kapya biber, havuç, domates ve yeşil biber ekleyeceğiz. Kütür kütür, suyu berrak, aylarca elinizin altında durabilecek şahane bir turşu yapacağız. Şimdi daha önceki kornişon videomda da bundan bahsetmiştim ama bu sefer göstermek istedim. Videoyu çektim. Şimdi kornişonlarımızı aslında diyoruz ya, turşunun suyu çok bulanıklaştı ya da çabuk yumuşadı. Kornişonu aslında gerçekten o kadar iyi yıkayamıyoruz. Daha önceki videolarımda da bundan çok bahsediyorum. Turşumuzun asıl suyunun bulanıklaşması gerçekten çok iyi yıkayamadığımızdan. Hava alıyordur, yumuşuyordur. Onlar çok ayrı konular. Onları da bahsediyorum zaten. Turşu bir kere soğuğu sever. Sıcakta, güneş ışığı, ışık alan bir yerde turşu çabuk bozulur. Hava almayacak, soğuk yerde duracak ve sebzeler çok iyi yıkandıktan sonra verdiğim ölçülerle kütür kütür, suyu berrak, şahane turşularınızın olmama imkanı kesinlikle yok. Kornişonları birkaç kere sirkeli suda yıkadıktan sonra böyle yine bir su yapıyorum. İçinde herhangi bir şey yok. Sonra da yumurta fırçasıyla tırtıklı kısımlarını mutlaka çok iyi yıkayıp suya bırakıyorum. Sonra tekrar iki su daha sirkeli suyla yıkıyorum ve pırıl pırıl kornişonlarım hazır oluyor. Sonra bütün sebzelerimi istenilen küçüklükte, bütün sebzelerimizi istenilen küçüklükte doğruyoruz. Ben bolca acur kullandım. Kornişon, havuç, kapya biber, yeşil biber ve 2-3 tane de domates kullandım. Bunun aslında bir ölçüsü yok. Ben size yine 1 litrelik kavanoz ölçüsü vereceğim. 5 litrelik büyük kavanozlara da yapmak isterseniz o ölçüyü de aşağıya bırakacağım. Yine aynı yöntemlerle yapabilirsiniz. Her 1 litrelik kavanozumuza bolca minik doğranmış sarımsak ekliyoruz. Sonra da doğradığımız sebzeleri ekliyoruz. Sarımsak miktarı her bir kavanoz için 3-4 tane kadar olabilir. Sarımsağı ne kadar bol olursa turşumuz o kadar lezzetli olur. Kavanozlara bütün doğradığımız sebzeleri yerleştirdikten sonra sirkesini, tuzunu, şekerini ve kaynar suyunu ekleyeceğiz. Evet, sebzelerimiz artık tamam. Her 1 litrelik kavanoz için 1 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyoruz. Yine her bir kavanoz için birer tane küp şeker ya da bir çay kaşığı toz şeker ekliyoruz.
Her bir kavanoz için 4-5 tane limon tuzu kullanmak istemezseniz eklemeye de bilirsiniz. Organik limon tuzları var. Onları kullanmanızı tavsiye ederim. Hiç kullanmasanız da olur ama kullanırsanız daha sert bir turşu elde edersiniz. Sonrasında elma sirkesi de olur, üzüm sirkesi de olur. İkisini de ekliyorum ben. Hangisi evde varsa o an. Her bir kavanoza 1 çay bardağı sirke ekliyorum. 2 çay bardağı kadar elma sirkesinden kalmıştı. Diğerlerine de üzüm sirkesi ekledim. Sonrasında bütün kavanozlarımızın üzerinde bir parmak boşluk kalacak kadar kaynar su. Hazır kettle'da ya da çaydanlıkta kaynattığımız suyu hemen alıyoruz ve birer parmak boşluk kalacak şekilde kavanozlarımızı kaynar suyla dolduruyoruz. Sonra da mutlaka yeni kapakla kapatıyoruz. Sıkıca kapatıyoruz. Ters de çevirebilirsiniz. Her zaman söylüyorum, alışkanlık ters çevirmek ama aslında birçok arkadaşım ters çevirmeye aslında gerek olmadığını söylüyorlar. Bu konuda uzman olan arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. Turşumuz soğuk bir yerde kalsın. Yani oda sıcaklığına geldikten sonra 1-2 saat sonra mutlaka serin bir yerde kalsın. Buzdolabı olabilir, balkon olabilir. Çünkü turşu soğuğu çok sever. Hava almasın kapaklar. Bakın ters çevirin. Ters çevirdiğinde şöyle bir baloncuklanma oluyor mu böyle terse çevirdiğiniz zaman? Eğer olmuyorsa hava almıyordur. Ama böyle baloncuklar çıkıyorsa tersine döndüğü zaman o zaman hava alıyordur. Tekrar kapağı açıp sıkıca kapatabilirsiniz. Onun haricinde bu şekilde yaparsanız kütür kütür suyu berrak harika turşularınız Allah'ın izniyle hazır olur. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Hoşça kalın.